beş yıl içerisinde Türk Kızılay'ı kullanacağı kan torbalarla ilgili ihale çıkıyor. iki bin on dokuz yılında. Diyor ki benim yıllık kan dağıtımını yaparken benim kan torbalarına ihtiyacım var. Bu kan torbaları ama piyasada satılan kan torbalarından olmayacak kardeşim diyor. Nasıl olacak diyor? Lökosit filtreli. Ne demek lökosit filtreli? Biliyorsunuz ki kanımızda ak yuvar ve al yuvarlar var. Ak yuvarlarla al yuvarların içerisinde de e, bu hücreler, bu hücrelerin içerisinde de beyaz hücreler var. E, al yuvarlar dediğimiz kırmızı, ak yuvarlar dediğimizse beyaz. Şimdi vücuttaki gezen bu beyaz hücrelerin filtrelenmesi için işte lökosit filtreli dediği bu. Lökosit aslında anlamı vücuttaki beyaz hücreler demek. Yani vücuttaki ak yuvarlar. Bunun diğerlerine karışmaması için, yani kırmızı kanın beyaz, be, kırmızı hücrenin beyaz hücreye karışmaması için filtreli kan torbası istiyorlar.
Özel bir kan torbası.
Bununla ilgili de ihale çıkılıyor. İhale adeti on dört milyon adet.
Ayrı kan torbası.
on dört milyon adet ayrı kan torbası. on dört milyon adet beş yıllık için.
Beş yıl için.
Şimdi bu kan torbalarının aynı zamanda e, tabii ki markasını yazıyorlar. Markasıysa, üretici firmasıysa Fransa'da bir firma. Fransa'daki Macoparma üreticisi bu. <clears throat> İhale açılıyor, ihaleye Türkler giriyor.
Türkiye'de yok.
Var. Türkiye'de üreten çok da güçlü kurumlar var. Hı hı. Ve gerçekten de bu konuda uzmanlaşmış. Mesela ismini vermeyeyim, hani ihaleye girdi ama alamadığı için ihaleye giriyorlar ama alamıyorlar.
Ama ihaleye giriyorlar değil mi?
İhaleyi Fransız bir firma alıyor.
Kim alıyor? Fransız firma.
Macoparma adındaki bir Fransız firma alıyor. Ee, sözleşme imzalanıyor. Sözleşmede birim miktar on milyon adet için altı nokta doksan euro imzalanıyor. dört milyon adet için de altı nokta on üç euro imzalanıyor. Çünkü arasında çok küçük bir teknik bir fark var. Ondan dolayı toplamda yani altı nokta doksan eurodan altı nokta on üç eurodan imzalanan sözleşme tutarı ne kadar biliyor musunuz? doksan üç milyon beş yüz yirmi bin euro.
Euro. Çok büyük para.
Euro. doksan üç milyon beş yüz yirmi bin euro para ödeniyor.
Bugünün kuruyla.
Bugünün kuruyla hesapladığımız zaman yani yüz milyon euro dediğinizde üç milyar T L. üç milyar T L, üç katrilyon. Dehşet para. Dehşet para Timur. Peki ben buradaki neye takıldım? İhale şartnamesi içindeki detaylar, ayrıntılar falan değil. doksan üç milyon beş yüz yirmi bin euro vereceğimiz para ki bu Kızılay'ın parası, Hilal-i Ahmer'in, yani Türk vatandaşlarının gönlündeki e, sultanına vereceği para. Bağışlarla, e, gidip kendi şartlı bağışlarıyla, toplanan paralarla, kanla her taraftan ödeyerek ayakta tuttuğumuz kurumun vereceği o yüz milyon para Fransız bir şirkete gidecekmiş. E ne oldu millileşme? Yerli ve milli diyorduk biz.
Euro'ya karşıydık, savaş açıyorduk dolar ve euroya. Her şeyi T L yapacaktık tüm sözleşmeleri. Yapmamışız. Tam bu savaştığımız dönem içerisinde euro sözleşme yapmışız. doksan dört milyon euro. Peki. Fransa ile sözleşme yapmışız. Peki Fransa'daki üreticiyle yapmamız gereken sözleşmeyi biz kimle yapmışız abi? Dubai'yle yapmışız.
Niye?
Fransız firmanın Dubai'deki temsilcisiyle yapmışız. Daha işin enteresanı, bu firmanın Türkiye'de de distribütörü var.
Hangisini? Fransız.
Fransız firmanın. Yani diyor ki ben bu ülkedeki benim satacağım kan torbalarını satmaya yetkili tek kurum budur diyor. İhaleye girmiyor. Herhangi bir şekilde e, başkaları da temsilciler de ihaleye girmiyor. Fransız firma alıyor. Dubai bize fatura kesiyor. Buradaki firma takibini yapıyor. Kan torbası Fransa'dan geliyor bize. Ama faturayı Dubai kesiyor bize. Şimdi ben çok merak ettim bu Dubai'deki firma kimdir? Nedir? Açıkça itiraf etmem gerekirse Dubai'deki firmanın kurucularını on bir, on bir tane ayrı kaynağı sormama rağmen görünmüyor. Dubai'deki firmanın sahipleri görünmüyor. Bu para transferi de oraya gidiyor. Şimdi Türkiye'deki firmanın ve aynı zamanda Dubai'deki firmanın yine bir tarikatla bağlantısı oldu. Şu andaki genel başkanla bağlantılı bir e, ve diğer tarikatlarla bir girif ilişki söz konusu olduğu iddia ediliyor.
Açık söyleyeyim, menzil mi iddiası var yani?
Evet, evet. İddia ediliyor ve bununla ilgili de e, kurumun içerisinde çok büyük bir rahatsızlık olduğu dile getiriliyor. Şimdi ben bununla ilgili kan torbası üreticilerini aradım. Tabii ki farklı kan torbaları üretenler de var. Türkiye'de ulaşabildiğimin hepsine ulaştım. Çok da sevdiğim bir e, kurumun e, sahibini aradım. Dedim ki bu firma, bu, bu fiyatlar normal mi? Normal mi bu fiyatlar? Yani piyasada da gerçekten böyle var mı? Ya dedi hemen hemen aşağı yukarı normal dedi. Kan torbası üreticisine sordum. Türk. Bu fiyatlar normal mi dedim. Murat Bey dedi biz o ihaleyi biliyoruz dedi. Kendilerine de söyledik. O ihale bedelini bu kişilere vereceğimize zaten Türkiye'deki yıllık kullanım bedeli belli. Ne kadar dedim? Yani tahmini dedi normalde üç milyon adet kan bağışı almaya çalışır KIZILAY dedi ama bu rakam dedi bir buçuk iki milyon arasında kalır dedi. Ya da bir milyon dedi. Bu rakamların içerisinde eğer bunu üretecek kapasitesi olan bir yer varsa bu rakamları vereceğinize oraya alın dedi. Peki siz bu rakamlara verir miydiniz dedim. Gözümü kapatır veririm dedi. Siz deli misiniz dedi. Hem bu kadar adet bana sipariş gelecek hem para nakit ödenecek. Ben komple fabrikayı verir çıkarım işin içinden dedi.
O adete ilişkin bir şey ekleyeyim. E, Turhan Bey yazdı. Diyor ki bu kadar torbanın kullanılması mümkün değil. Parti parti alınması lazım. Ayrıca bunların raf ömrü var. Bir süre sonra kullanılmaz. Yani burada da başka bir soru ortaya çıkıyor.
Evet, başka bir soru ki bunlar da zaten e, şöyle, hatta sözleşmenin içerisinde şeyler de var işte bazı adetlerin ücretsiz verileceği, bunların haricinde işte onlar da kırk bin adet gibi filan bir şey.
Şimdi Murat, çok özür diliyorum.